Teala ve Tekaddes Hazretleri bizlere sağlık, sıhhat, afiyetle hayatımızı ihsan edip Recep ayında yaşayıp bugüne kadar gelmeyi bizlere nasip eden ve hidayeti Rabbaniyesini bizlere ulaştırıp elimizden geldiği kadar beşeri <clears throat> takatimizle ona surede ibadet etmeyi bizlere nasip ve müyesser buyurduğu gibi hem zahiren hem, hem batinen Recep ayını hakkıyla değerlendirenler zümresine cümlemizi dahil buyurup cümlemizi hamidinler, şakirinler, zakirinler zümresine dahil eylesin. Fani hayatımızın talaşlarıyla geçirdiğimiz hayatı bundan sonra kısa bir an bile fani hayatı arkaya bırakıp baki hayat yolculuğumuzun ki sona yaklaştığı bu anında toparlanmayı Allah cümlemize nasip ve müyesser eyle. Biraz azıcık daha dikkatimizi çekip gafletten uyanıp dünya hayatının hala tamiri peşinde değil de gideceğimiz ebedi hayatın tamirine dönmeyi Allah cümlemize nasip ve müyesser buyurup da Allah'ın Resulü'nün <clears throat> ezzat kabler rahil, yola çıkmazdan azık. Tamam. Buradan bir düğündüğünüz vakitte uzak mesafelere çıkacağımız zaman muhakkak nereye gideceksen oraya kadar bilet parası, yol masrafı, dönüş parası, bilet paraları hep hesap edilir. Ama önümüzde uzun yolculuk var. elli bin yıl. Pazara bir gün gittiğimiz kadar belki de elli bin yıllık yolculuğun derdini çekmediğimizi de düşünürsek öğreniriz ve kendinize bir sorun bakalım. Veyahut da kısa bir mesafe yolculuğu veya belki Kabe-i Muazzama'nın ziyaretine gideceğiniz zaman nasıl, ne kadar hazırlıklar, talaşlar içerisinde olduğunuzu bir düşünün. Bir de elinizi kulağınıza verin, dert edinin. Acaba elli bin yıllık mesafe yolculuğumda bu kadarlık bir hazırlığım var mı? Yok.
Hepimiz düşünelim, muhasebemizi yapalım. Allah'ın Resulü onun için hasibu, hasibu, hesaba gününe, hesaba çekilmeden hesabınızı görün. E hesabı gördük de zararlıyız, gene zarara mı devam edeceğiz? Hesabını herkes görünce kendisinin bu hususta eksik olduğunu muhakkak itiraf etmeyecek kimse. Onun için ezzâdu kabler rahil. Yola çıkmadan azık. Er-refik sümmet tarik. Sonra yol arkadaşı, sonra yol. Yol arkadaşı, sonra yol. Dünyanın yolculuklarına hiç benzemiyor. Kabir kapısından içeriye bir bakın. Bakın oradan öteye hayal gelmesin size. Artık orada bizi defnettiler de kurtulduk zannetmeyin. İnsanın sureti var, manası var. Maddesinin de içinde manası var. Bu bedenimizi teşekkül eden hücreler, zerreler var. Bir bedenimiz var içeride. Bu et kapı olan. Bunlar o bedenin, o bedenin kabukları gibidirler. Bunlar çürür. Ama asil beden, asil maddesi bir nur-u tahsis, Allah tahsis nuruyla tespit etmiş olduğu insanlığın gözüne görülmeyecek bir vücudu daha vardır. O çürümüyor, ölmüyor, yok olmuyor. Hadi bakalım. Bu onu taşıyacak azaları da kayboluyor. Ve arkadaşlık var. Muaz İbni Cebel'e bir gün Allah'ın Resulü buyuruyor. Ya Muaz, bir, her izzetin sonunda bir zillet vardır. Yaşarsınız böyle aziz, şerefli, rahat ama sonra zillet. Her şeyin ziddi vardır. Hayatında ziddi vardır. Bir gün öleceksin. Ölünce sana bir arkadaş gerek. Öyle bir ada ki sen öyle ölü olacaksın, onun diri olması lazım. İki tane ölünün bir yere gelmesinden ne fayda hasıl olur?
Sen ölü, o diri bir arkadaş olur. Senin elin ayağın tutmaz, onun eli ayağı tutan bir arkadaş ihtiyacın var. Senin gözlerin görmez, kulakların duymaz olursun. Gözü görüp kulakları duyan bir arkadaşa ihtiyaç var. Sen hiçbir ihtiyacını temin edemeyeceğin bir hale gelirsin, senin ihtiyaçlarını giderecek bir arkadaşa ihtiyaç var. O da ne? O da ne? İmanla salih amel. Bunlar sürüde girerler. Sade iman da yetmiyor. Allah Azze ve Celle sade müminim diyenlere kitab-ı ilahisinde vaat ediyor mu? Duymadık. Duyduğumuz ve beşşirillezîne âmenû ve amilussâlihat. İman edip salih amel işleyenlere müjde et. Amel de demiyor. Salih amel. O zaman acaba amellerimizi bir düşünelim, bakalım ki bir salih amel bulabilir miyiz içerilerinde? <clears throat> Amelin salih olması için nelere ihtiyacı var? Bunları böyle hep bize vaaz ederken anlatacak değiller ya. Çoluğumuza çocuğumuza vaazla bunlar anlatılmazlar ya. Bunlar bir yerde <clears throat> mümin hanesinde muhakkak günlük bir kitap okuma saati olması şarttır. O olursa dünyada İslam kurul, devleti kurulur ve yaşar. O olmazsa İslam devleti de yıkılır. Çünkü Allah'ın Resulü kurmuş olduğu bir devlet vardı. O bu devlet ilmi müessese ile harekete geçmiş. <clears throat> Okur yazar olmayan bir insanlar bir ay içerisinde okur yazar oldular. Ama okur yazar derken hadi bakalım karşılarında makam mevkiler için okumuyorlardı. Okumak, bu yazmak dini ilimlere ait. Çünkü dini ilimleri öğreneceksin, dini ilimleri anlayacaksın, onları yaşayacaksın. Dünyadan giderken onlar sana arkadaş.
Hadi gün ilimlerinde, evet ilim derler ya, ne var? Efendi sağsın, spor, bilmem ne, bilmem ne. Bunlarla mı gideceksiniz kıyamet? O günde durun, talebede olun. Babalar da anneler sevinsinler, çocuklar okuyorlar. Ama ne okuyorlar? Bunlarla, bunların okuduklarıyla ahirete gidilir de bir şey kazanılır mı, yoksa onlarla ahirete giden cehenneme mi gider? Oradan insanlığın kaybetmiş olduğu bir İslami hayat var. Bu hayat, İslami hayatı cehaletle kaybetmişler. Çünkü Allah'ın Resulü İslam mekteplerini yuvalarda kurmuştu. Haydi git işte çocuğu gönder camiye okusun. Bu çocuğu bir daha dokuz yaşına kadar anne okuyacak kadar bir anne olması lazım. Olmadıysa git anne olur da bela olmasın ümmetin başına. Akide inancına ait olan meseleleri, kitab-ı ilahisini, namazı ve namazın adaplarını, sünnetlerini, kız ise kıza ait olan İslam ahkamı bu anneden öğrenilir. E, yıkım varsa, ha şunlar gelmiş de yıkmışlar, bunlar gelmiş de yıkmışlar değil. Bunlar evvela ilmi müesseseyi dağıtmışlar. Zaten yıkıldı. Ondan sonra kim gelse gelsin. Dönüş okullardan yuvalarınıza olmayınca ne siz kurtarırsınız ne de gelecek nesliniz kurtarır. Onun için evinize biraz dikkatinizi çekin. Küllüküm ra'an ve küllüküm mes'ulun an ra'iyyeti, hepiniz çobansınız. Beklediklerinizden mesulsünüz. O hadi bakalım çocuk üniversiteyi bitirmiş ya, tamam iş bitti, ondan kurtulduk. Bir memur olmuş, aylık alacak. Ama bu kurtardın ama yarın kıyamette yakana takılacağını düşünüyor musun huzur-u Rabbul İzzet'te? Bir gün <clears throat> bir genç Medine-i Münevvere'de Hazreti Ömer devrinde hırsızlık yapmış. Şikayet edilmiş. Hadi yakı götürülmüş Ömer'in huzuruna. Hazreti Ömer de tabi hırsızlığın <clears throat> belli şartları olunca kolunun kesilmesine hüküm verir.
Lakin onun kolunun kesilmesine hüküm vereceği zaman demiş ki, ya Ömer, bana bir son bir söz hakkı ver. Evet, babamı çağırır mısın? Çağırdım. Dedi ki, babası gelince, ya Ömer, evvela babamın dilini kessin, sonra benim kolumu. Eğer babam bana demiş olsaydı ki, hırsızlık yaparsan kolun kesilir, ben çalmamıştım. Tamam mı? Bir de yarın huzuru Rabbul İzzet'te o evlatlarını şu olmuş ya, bilmem şucu olmuş, bucu olmuş. O olmuş da olmuşlar, ne olmuşlar? Nerede olmuşlar? Dünya adamı olmaya çalıştılar, ona da olamıyorlar ya. Ahlak, fazilet, maneviyat, huzur, ahlakta bir şey kalmıyor ki. Onun için Allah cümlemize hidayeti Rabbaniyesini nasip buyursun. Bir gün Recep ayı geliyor, anlattık, dinledik ama bu da gitti. İşte akşamda Recep ayı gecesinde Regaib gecesi, şimdi de Miraç gecesiyle Recep ayının defterleri de kazanılacak, kapatılacak. Ama bakın defterlerinizi okuyun. Defterlerinizi okuyun da bak ne yazmış alnın üzere defteri Rahman'a bak. Bak bakalım. Recep ayını Allah'ın istediği şekilde değerlendirebildin mi, değerlendiremedin mi? Yoksa bu da mı boşuna geçti? Ama eyvah, bir daha Recep ayı var mı ya? Böyle çevreye bakın, geçen sene Recep ayında kimleri tanıyorduk ya? Ama gitmişler. Bakayım bizim Abdullah vardı. Simitçi, akıllı bir adam. Belki birkaç gün sonra ölecekti. Bunu buraya gönderdi. Ne şimdi ben her gördüm Abdullah geliyor aklıma. O gün Gülistan sahibi der ki, bir insan dünyaya gelir de öldükten sonra <clears throat> bir kendine ait bir hayır bırakmadı ise onun ruhuna Fatıma, Fatih okumaya yasak, yazıktır dedi. Çünkü anılmasını istemeyin. Hadi evlatlarınıza yesinler, içsinler, zevk-ı sefa gelsin, dolaşsınlar. Ama neyiniz var ki birisi görecek onu da Allah rahmet etsin diyecek. O hali barcası kadar kimsenin de bir şeysine çatmıyor.
Allah cümleye hidayetler nasip etsin. Abdullah'a bol bol rahmet etsin. Ona da ona da hepsini. Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve yekûlu'llezîne keferû levlâ unzile aleyhi âyetun min rabbih. Kul innallâhe yudillu men yeşâ ve yehdi ileyhi men enâb. Ellezîne âmenû ve tatma'innu kulûbuhum bi zikrillah. Elâ bi zikrillahi tatma'innul kulûb. Sadakallahul azim.
Evet. Allah-u Zülcelal Teala ve Tekaddes Hazretleri göndermiş olduğu bize kitab-ı ilahisinden kısa bir ayet-i celileyi okuma, dinleme, anlama, anlatmayı bizlere nasip ve müyesser buyurduğu gibi evvela anlamak için gayret edip anladıktan sonra yaşamayı da Allah cümlemize nasip ve müyesser buyursun. Onun için ilim bir gaye değil, hedef değil. Hedef ameldir. Hedef ameldir. Bir şey öğreneceksin. İlmin ne, ne kadar fazileti var? Ameline göre fazileti var. İmana ait olan ilimleri öğrenmek imanla eşittir. Mümin insan inancına ait meseleleri de öğrenmek için şarttır. Çünkü onları öğrenmezden mümin olmaz. Onların başında da Âmentü billahi okur, dersin ki Allah'a iman et. E Allah'a iman ettiysen Allahu Zülcelal uluhiyet vasıflarıyla onu tamamen bilmek için gece gündüz gözünü uyku kedirmeden öğrenmelisin. Bir daha Allah'ı tanımadan ölürsen ne cevap vereceksin kıyamet? Onun sıfatları nelerdir? Onun sıfatlarıyla onu tanımadan onu tanıyamazsın. Allah Zülcelal sıfatlarıyla tanınır. Allah Zülcelal'ın efal sıfatlarını, sıfat-ı sübutiyelerini, sıfat-ı zatiyelerini yavaş güzelce öğrenince sıfatıyla Allah tanınır, zatıyla tanınır. Onun için Cenab-ı Hak ve yekûlüllezîne keferû. Kafirler ne diyorlar? Levlâ unzile ayet.
Ayetun min rabbih.
Niye buna yeni bir ayetler daha gelmiyor? Yani peygamberin <clears throat> mucizeleri az geliyormuş onlara. Allah-u Zülcelal Niye bize buna daha büyük başka ayetler vermiyor deyince Allah Teala da ne diyor?
Kul innallâhe yudillu men yeşâ.
Kul innallâhe yudillu men yeşâ'u ve yehdi ileyhi men enâb. Ona de ki Habibim, Allah dilediğine zalaleti halk eder. Kime? E bu dünya hep Allah'ın ayetleriyle dolu. Ne var ki Allah'ın varlığının delili değil. Çiçekler, çimenler, ağaçlar, bitkiler. Kim yarattı bunları? Gavurlar da der ki Allah yarattı. Hem bunları Allah yarattı hem daha başka ayete ne ihtiyacım var? Bakarsın başını yukarıya kaldır diyor Cenab-ı Hak Fercil bas. Bak ne bir çatısı var Halik'in, ne güzel ya. Ne güzel misafirhane dünyaya bir çatı yapmış. Gel böyle berrak bir havada aycalar, yıldızlara bir bak bakalım ne manzara var orada. El terâmü ta ne, ne kadar ne anlat, ne yaratacak ki sen? Biraz sonra dön kendine bak. Seni kim yarattı? Kendini bilmeyecek kadar ahmak olanlar ahmaktı zaten. Ama bir şey anlatılmaz. Ama kime bakarsan kendini kimse bilmiyor. Ne duyarsın ama duyan ne? Görürsün ama gören ne? Bir sir insan. O yüzden Allah Teala diyor ki ayetlerde eksiklik yok. Olmadığı için bu sapıkların Allah, Allah onlara zelalet halkeder. Karanlığın içerisinde karanlığa giderler. Bir şey görmez gözleri. Allah'ın her şeyi onun ayetleri. Ama sapıklığa doğru gittikleri için Allah onlara zelaleti halkeder. Konuştukları kadar sapıklaşırlar. Sapıklaştıkları kadar Allah'tan uzaklaşırlar. Allah'tan uzaklaştıkları kadar da cehaletleri artar. Ve yehdi ileyhi men enâb. Allah'a yönelmek isteyenleri de Allah hidayete erdirir. Bakarsın bir <clears throat> sinek ona yeter, bir çiçek yeter. Allah-u Zülcelal'ın ne büyük ayetleri var, neler yaratmış der. Zaten Allahu Ekber deyip ellerini namaza kaldıran kulun görevi uluhiyeti mutlakayı düşünüp onun huzurunda boyun büküp Ona halini arz etmek ve ondan ihsan beklemek bir vaktidir, bir zamandır, bir mekandır namaz. Evet, iki toplum var. Birisi men enaptır. Bakınca Allah için bakıyor, her şeyi delil görüyor, her şeyden Allah'a onu götürecek yollar açık, kapılar açılır. Nereye bakarsan bak. O zaman kendi nefsine bir dön bak bakalım, kendinden Allah'a gidecek yollar kapalı mı? Bir zerrecik atomdan, bir sudan seni yaradan Allah'a bakınca ondan büyük daha bir delil mi arayacaksın Allah'ı bulmak için kudretiyle, ilmiyle? Ondan başka böyle bir varlığı meydana götüren olmuş mu, olacak mı? Gel gözüm gel, <clears throat> gezime nuhta bak, gel gözüm gel nutfe-i insana bak. O arşları, güçleri düşünmeye gerek yok. Ya bir insanın yaratılış maddesine bir bak bakalım. O zerrecik atomun içinde azalarının bütünü mevcut olmazsa eksik azalı yaratılırsın. Bir insanı o zerrede bir görmeye başla, e başka da o zaman Allah'ın bak kudretine. Onun kudretine bak da o kudret sahibi seni nereye davet ettiğine kulak ver. Evet, bir gün insan olmak için emrediyordu sana. O zerre ilahi sedaya kulak veriyor, insan geliyor dünya. Ama şimdi insan yaşaman için Allah-u Zülcelal bir kitab-ı ilahi gönderiyor. Okuyorsun, okuyorlar sana, anlatıyorsun, anlatıyorlar sana, anlatıyorsun. Ama hiçbir şey değişmiyor. Hiçbir şey değişmiyor. Sahibiz, Efendimiz olsun, ceryanla hareket eden robotlar gibiyiz. Alıştığımız bir yere gider. Onun dışında daha bir şey yok ki. Ne derseler desinler. Kafasını diken gidiyor. Onun gitti. Bakarsın onun gittiği yolda doğru, onun da doğru. Hepsine sorun. Ya ama doğru yol yok. Cennete giden tek bir yol doğrudur. O da sırat-ı müstakimdir. Sen sırat-ı müstakimin kapısına gittin mi acaba? Hiç düşündün mü ki sırat-ı müstakim nedir? Beni Allah'a götürecek yol nerede?
Ama Allah Zülcelal buyuruyor ki
Ellezîne âmenû.
اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَتَطْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِذِكْرِ اللّٰهِ. O insanlar ki iman ettilerse kalpleri Allah'ı zikredince sükûnete uğrar. Allah dedi mi orada durur. İster rızık hususunda olsun, hangi sahada zaruri ihtiyaçlarının giderilmesi için Allah bana yeterdir. Her şey Allah dediği vakitte o zaman korkular aradan kalkar, talaşlar kalkar, huzura kavuşur. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا, o kişiler ki tatmainnu kulubuhum bi zikrillah. Kalpleri zikrullah ile mutmainne olur. Öyle bu aldığın zaman da la ilahe illallah demek veya darda Allah Allah demek de değil. Zikrullah ehli olan bir insan Allah'ı her nefes hatırlaması gerekiyor. Bazı işte öğrenirler, zikir dersi alırlar. O bir ters yaptık da iş bitmiyor. O anda ölürsen kurtuldun. Ama oradan dışarı zikirden kalktın da gafletin içerisinde ölürsen imanlı gidebilir misin? Onun en büyük günahı kebairlerin en büyüğü gaflettir. Yeryüzünde ne kadar günahlar, zulümler varsa hepsini bir yere götür. Bir gafleti de bir nefes bir yere götür. Eğer onları işlerken Allah hatırına olursa imanını kurtarır, yanar çıkarsın cehennem. Ama gafil ölürsen bir daha cennet kapısı yok senin için. Ela bi zikrillahi tatmainnül kulub. Dikkat edin. Kalbiniz zikrullah ile mutmainne olur. Onun için tabi ki Recep ayında da Recep Allah'ın ayıdır dedik. Allah'ın ayı olan ayda Allahu Zülcelal'ı her nefes zikretmeye gayret etmeli, oturmalı. Tarihe baktığınız vakitte Recep ayı gelince kişiler hücralara çekilir, başka bir şey yapmaz, yemez, içmez. Ta öyle muhasseselere gelirlerdi ki hücrelerde Recep ayı çıkıncaya kadar üstüne süt tokup yıkanmayanlar vardı. Onu bile vaktin kızayı zannedermişler. Tıraş olmaz çekilir. Hiç dünyadan alakasını çekermişler. Çünkü bu ay Allah'ın ayı olduğu için bu ayda kul Allah'ı zikredecek. Evet hocalar kürsülerden. Hadi varım Recep şehrullah'tır demişler. Bir daha Recep Allah'ın ayıdır. Tamam iş bitti, tamam şimdi biz ayda bitirdik. El Fatiha.